Merhaba hanımlar, bugün size iki renkli tunus işi göstermeye çalışacağım. Ee, şiş numaram üç buçuk milimlik. Bakın benim şiş numaram üç buçuk milimlik ama ben size şöyle iki buçuk milimlik tığla göstereceğim. Neden? Ee, şu uzun şişle yaptığım zaman masamıza değip istemediğimiz sesler çıkartıyor. Onun için kısa olsun diye bu tığla göstereceğim. Örneğimizi dört ve katları artı bir sayı koyarak başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce zincir çekerek örgümüze başlayacağız. Ben size küçük bir parçada göstereceğim. Siz dört katları artı bir sayı fazla yapın. Ee, bir de bebek battaniyesinde düşünürseniz bir metre on santim, bir metre yirmi santim uzunluğunda zincirimizi çekip üzerine kurabilirsiniz. Evet hanımlar, ben bu kadar zincirin üzerinde size göstereceğim. Şimdi ilk ilmeğim şişimde duruyor. Bakın sıradaki zincirimden bir ilmek aldım. Sıradaki zincirimden bir ilmek aldım. Alt sırayı tunus işi yapar gibi, normal tunus işi yapar gibi bütün zincirlerden birer ilmek alarak sıranın sonuna kadar gidelim. Şöyle sayarak gideyim hatta. dört, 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 bir, iki, üç, dört, bir tane de fazladan atıyoruz. Artı bir demiştim. Şimdi geri dönüyoruz. Geri dönerken ilk önce bir tanesini alıyoruz. Sonra ikişer ikişer alarak geriye dönüyoruz. iki, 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 bütün ilmeklerimizi ikişer ikişer alarak geriye dönüyoruz. Örneğimiz gerçekten çok kolay, çok cici bir model. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Atkılarda kullanabilirsiniz bebekler için. Şapkalarda kullanabilirsiniz. Evet, sona geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Yine tığımı doladım arkadaşlar. Bir sıra daha gidip geleceğiz. Onun üzerine örneğimizi kuracağız. Yeşil ipliğimizle yine bir sıra daha gidip geleceğiz arkadaşlar. Şimdi yine ilk sıradan ilmek toplayarak devam ediyorum. İki sıra yeşil yapacağız. İki sıra mor ipimizle yapacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bu sırayı yaparken bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abonelikler tamamen ücretsizdir. Eğer işlerimi beğeniyorsanız abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok memnun olurum. Yorumlara da bir çiçek, böcek, kalp bile koysanız bizler için yeterli arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna geldiğimde bakın şöyle almıyorum. İki ilmeği birden alıyorum. Kenarı düzgün çıksın diye. Şimdi en sonda bir tane aldıktan sonra iki, iki, iki alarak yine sıramı tamamlayacağım.
Arkadaşlar benim ipliğim çok ince olduğu için iki buçuk numara tığ kullandım. Siz de ipinizin inceliğine, kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Tığ diyorum ama siz ister, yani büyük iş yapacağınız için Tunus şişiyle yapacaksınız. Evet, son iki ilmek kaldığında diğer rengimize geçiyoruz. Geçiş yaptım. İpliklerimi şöyle altta tutacağım. Çünkü iki sırada bir iplik değiştireceğiz. Kırmıyoruz ipliğimizi. Şimdi ilmeğim duruyor bakın. İkinci ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeği ne yapıyoruz? Üçüncü ilmeğimizi bakın buradan almıyoruz. Şu bir alt sıradan, bu değil, bir alt sıradan altından da geçirerek alıyoruz. Daha sonra üçüncü ilmeğimizi alıyoruz ve her ikisini birden çıkartıyoruz. Bakın arttırma yapmıyoruz. İki ilmeği birden çıkardık. Normal ilmeğimize döndük. Şimdi arada bir, iki, üç tane normal ilmeğimi topladım. Yine dördüncü ilmeğimi buradan değil bir alttan alıyorum. Bakın tam altından çıkarıyorum. Daha sonra dördüncü ilmeğimi alıp her ikisini birden çıkardım. Arada üç tane normal ilmek topluyoruz. Dördüncüyü buradan değil yine alttan alıyoruz ve şu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi yine üç tane ilmek normal alıyoruz. Dördüncüyü burayı değil, bakın bir alttan, daha sonra normal ilmeğimizle birlikte alıyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi normal, burayı alttan alıyoruz. Daha sonra normal ilmeğimizden alıp geçiriyoruz. Sona kalan iki tane ilmeğimizi de örüyoruz. Bakın son ilmeğimi iki kanadını birden alıyorum ki kenarları muntazam çıksın. Bir zincir, daha sonra ikişer ikişer geriye dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı dönüşü yapacağım. Bir sıra hiçbir işlem yapmadan mor olan ipliğimizle gidiş geliş yapacağım. Hiçbir işlem yapmadan. Daha sonra yeşil ipliğimize geçeceğiz. Yine bu şekilde ilmeklerimizi toplayarak gideceğiz ve arttırma, eksiltme hiçbir işlem yapmadan tekrar geri döneceğiz. Ondan sonra yeşil ipliğimizi de yapacağız. Ha bu arada arkadaşlar isterseniz üç renk, dört renk, beş renk de yapabilirsiniz. Ben iki renk kullandım size göstermek için. Ama daha önce kamera arkasında üç renkli çalışmıştım. Birazdan onu da size göstereceğim. O da gayet güzel durdu. Şimdi son ilmeğimize geldik. Onu da şu şekilde aldım ve bir zincir ikişer ikişer geriye dönüyorum şimdi.
Arkadaşlar bize destek vermek için eğer beğendiğiniz videolar olursa sosyal medyadan arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizlere de destek vermiş olursunuz. Evet, son iki ilmeğim kalınca yine mor ipimi bıraktım. Yeşil ipliğime geçtim. İkisini birden aldım. Devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç. Bir tane de tığım da vardı. dört tane ilmeğim oldu şimdi. Yeşile geçtiğimizde dört ilmek, morla yaptığımızda iki ilmekten sonra modeli kurmuştuk. Şimdi dört ilmek aldıktan sonra bakın modeli kuracağız. Modelimizi zaten şu ortada üç tane ilmeğimiz vardı. Tam ortadakinden kuracağız. Bakın yine buradan değil, bir altın şöyle altından batırarak ilmeğimi aldım ve daha sonra normal ilmeğimi alarak ikisini birden geçirdim. Yine arada üç tane ilmeğimizi örüyoruz. Dördüncüyü bir alttan batırıyoruz. Tekrar dördüncü ilmeğimizi alıp arasından ikisini birden çıkartıyoruz. bir, iki, üç zincir, dördüncüyü alttan alıyoruz. Normal ilmeğimizi de aldıktan sonra ikisini birden çıkartıyoruz. Bakın bu arada modelimizi kaydırmış olduk. Devam ediyoruz. bir, iki, üç tane normal ilmek, dördüncüyü bir alttan alıyoruz. Daha sonra dördüncü ilmeğimizi alarak geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi yaparak bitiriyoruz. Bakın başta da dört ilmekle başlamıştık. Bitişte de dört ilmekle bitirdik. Şimdi bir zincir çektim. İkişer ikişer geri dönüyorum. iki, iki, iki. Örneğimiz oldukça basit. İki sırada bir ipliğimizi değiştiriyoruz. Bir de örgümüzü kaydırarak devam ediyoruz. Şimdi bu sırada tekrar yeşil ipliğimizle bir sıra gidiş geliş yapacağız. Ondan sonra mor ipliğimize geçeceğiz. Mor ipliğimizle iki ilmekten sonra bakın örneğimizi kuracağız. Daha sonra araya üç tane öreceğiz. üçten sonra yine alttan alarak modelimizi kuracağız. Modelimizin yapılışı oldukça basit. Dediğim gibi bebek battaniyelerinde çok çok güzel duruyor. Şöyle ben size daha önce kamera arkasında çalıştığım modelimi de göstereyim. Üç renkli çalıştım onu da. Bakın bunu da üç renkli çalıştım. O da gayet güzel oldu.
Arkadaşlar yaparsanız çok güzel olur. Bebek battaniyelerine çok yakışır. Bebek hırkalarında, yeleklerinde, atkılarında, berelerinde, hatta yetişkinler için hırka, yelek bile yapılabilir. Gayet güzel bir model. Yapılışı da oldukça zevkli ve çabuk ilerleyen bir model. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.